Ne oldu lan? Oğlum ne suratını asıp duruyorsun? Ben geldim diye mi lan? Sen niye eve kapandın, depresyona girdin sen ya? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Suratın beş karış.
Hani böyle kalbin sıkışır, nefesin daralır, canın acır, hiçbir şey yapamazsın.
Telefonunu mu kaybettin oğlum sessizdeyken? Serçe parmağını kanepenin kenarından vurdun. Ne oldu lan?
Ayrıldık biz abi.
Niye lan?
Şiddetli geçimsizlik.
Şiddetli geçimsizlik ne oğlum? Ayrıldınız mı boşandınız mı? Önce bana karar ver. Gören de aynı evde yaşıyorsunuz sanacak. Lan en güzel halinizde kafelerde böyle oralarda buralarda buluşuyorsunuz. Onda da birbirinizi yiyorsunuz. Kedi köpek gibi birbirinize giriyorsunuz ya. Neyse. Ne denir ki oğlum bu durumda işte? Bir elin nesi var, iki elin o değil. O değildi de. Hah. Boş ver oğlum. Sana kız mı yok? Olmayabilir de lan. Şu tipe bak lan. Olmayabilir de yani.
Geçmişi silebilir misin İrfan abi?
Hangi sitelere girdin lan?
Öyle değil ya. Yaşanmışlığı yani.
Ha. Hacım. Yaşanmışlığa hiçbir şey yapamazsın. Onu yaşayarak unutacaksın, tamam mı? Zaman her şeyin ilacıdır. Bak ben sana peşinen topyekün her şeyi söylüyorum bak. Önümüzdeki 3 ay boyunca sana söylenecek her şeyi söylüyorum. 1. Hakkınızda hayırlısıymış. 2. Kanka o kaybetti. 3. Senin kıymetini bilemedi. 4. Zamana bırak.
Abi bana yapılır mı bu ya?
Al işte. İlle taksit taksit söyleyeceğiz değil mi? Kanka hakkınızda hayırlısıymış ya.
Her şey bu kadar güzel giderken.
Zamana bırak.
Hem de en yakın arkadaşımla.
İyi işte yabancıya gitmemiş. Ne? En yakın arkadaşım mı lan?
Hı hı.
Oğlum nasıl anlamadın sen bunu lan? Oğlum Face'ten falan takip etseydin lan.
Ya Face şifresi yok ki bende.
Oğlum sevgilin Da Vinci olsa şifresini isteyeceksin.
Ama abi yok öyle bir şey dedi.
Yüzleştirseydin.
Yan yanalardı.
E tamam o zaman.
Çıplakken.
Ha.
Ya abi sen gitsen bir ağzını falan arasan ha. Acaba sevgilisi var mı? Ya da sevgili yapmayı falan düşünüyor mu bu aralar?
Ya sen şimdi ayrıldın ya. Hayatında kimse yok. Bizim bir arkadaşla tanıştırmak isterim seni. Kültürlü bir çocuk. Çok da zeki.
Ne iş yapıyor?
Zeki ama çalışmıyor. Ama tabii bu hayatında kimse olmayacağı anlamına gelmez.
Olur mu?
Olur tabii lan. Dünyada 4 milyar erkek var ve sadece seni terk etti. Gerisi elde tüfek, hazır kıta bekliyorlar. Biliyorsun bacım ayları da çabuk geçer.
Ne yapıyordur acaba şimdi?
Ne yapacak lan işte? Her ayrılan kız gibi saç modelini değiştiriyordur.
Peki abi nasıl unutacağım ben onu?
Sana çok önemli ve tehlikeli bir sır vereceğim, tamam mı?
Hı hı.
Bunu uygulayacaksın.
Evet.
Sevgilini tuvalette düşüneceksin.
Hı?
Sevgilini tuvalette düşüneceksin. Kafandaki o muhteşem, o harika imajı sileceğiz. Tamam mı? Konsantre olmaya başlayacaksın şimdi. İyice bir düşün. Şu an o tuvalette, tamam mı? İyice konsantre ol. Ne görüyorsun?
Kapağı açıyor.
Alaturka lan!
Alaturka tuvalete girmez ki o.
Lan sana ne oğlum? Çok sıkıştı. Farz edelim çok sıkıştı. Deriden mi atacak? İçine mi yapacak? Düşün lan. Sen konsantre ol. İyice konsantre ol, tamam mı? Eğilmiş. Senin o muhteşem dediğin kız eğilmiş. Kabız olduğunu düşün. İyice de ıkınıyor. Kıpkırmızı olmuş. İyice tuvalet kağıdına bitmiş. Canı da sıkkın. İyice mahvolmuş durumda. Onu öyle görüyorsun, diyorsun ki lan bu kız o kız mıydı lan diyorsun. İyice düşün. Ne görüyorsun?
Pes pembe.
Tadı nasıl? Pespembe ne lan? Oğlum pespembe ne lan? Sen nasıl bir imaj yaptın lan kafanda lan? Pembe yapan insan var mı lan? Ha? Heykelini dik lan. Sen unutamazsın. Sana altın semeri vurmuşlar. Ben gidiyorum. Lan pes pembe ne? Onu bir söyle lan. Pes pembe ne?
Abi ben iki
Lan git Allah'ını seversen ya. Yürü git ya.